Eski durumuna geldi. Hoş geldin. Ayağınıza sağlık. Sağ olun. İyi gördük, daha iyi oldu. Ben de sizi.
İzmir Spor Kulübü'nün, Damlacık Spor Kulübü'nün, Atilla Spor Kulübü'nün, Oktay'ın sevgili arkadaşları, sevgili dostları ve hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Her insan ölür. Metin Oktay sevgiyle, saygıyla anılmaktadır. Çünkü o sadece ayaklarıyla değil, ruhuyla, beyniyle ve kalbiyle bütün insanlara sevdalı ve sporun kralıydı. Işıklar içinde yatsın.
Belediye başkanımız, değerli ilçe başkanımız, hepinizin dostudur. Türkiye'de 3 şehirde jübile yapan ve forma rengi gözetilmeden onun kadar sevilen dünya coğrafyasında başka bir sporcu yoktur. Yoktur.
Türkiye futbolu, Türkiye spor için hakikaten unutulmayacak bir isim Metin Oktay. Onu örnek almak bence bütün gençlerin en önemli görevi olmalıdır.
Metin abi portresini şöyle bir çizersek, Metin abi hasletleri çok güzel, çok iyi ve çok güzel bir insan. Sporcu olarak da Türkiye'ye kolay kolay gelmeyecek şahane bir futbolcu. Ve insan olarak da dört dörtlük bir beyefendi.
Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş Robin Hood'udur Metin Oktay. Allah rahmet eylesin. Nur içine yatsın, ışıklar içerisine yatsın inşallah.
İzmirspor'da yıldızı parlayan 1955 yılında İzmir Mahalle Ligi'nde Lacivert Beyaz ekip şampiyon olur. Rahmetli Metin Oktay 17 maçta 16 gol atarak ilk gol krallığını alır.
İlle Metin Oktay'ın bir resmi ve imzalı bir resmini istemiştik. O resim bana ulaştığında ne kadar sevindiğimi hiç unutmuyorum. Ve o resim hala benim evimde durur. O kadar değerliydi bizim için. Tabii bu değerlerin unutulmaması gerekiyor. Bu heykelin yapılması, parkın yapılmasında emeği geçen benden önceki belediye başkanı arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Önemli çünkü vefa İstanbul'da bir semt olmamalı. Gelecek kuşaklara bu tür insanlarımızı, kentimizin yetiştirdiği spor, devlet adamı, gazeteci olsun, kentimizi en iyi şekilde temsil eden insanlarımızı gelecek kuşaklara taşımamız lazım. Bunun için gayret ediyoruz.
Az önce Şaban abinin söylediği gibi Metin Oktay'ı anıyoruz, diğer futbolcuları anmıyoruz şeklinde gibi serzeniş gelebilir. Ama Metin Oktay hakikaten Şaban abinin dediği gibi bir taçsız noktada, böyle en üst noktadaki bir abimizdi. Ben bir kez daha katılımınızdan dolayı herkese teşekkür ediyorum. Bundan sonra da Metin Oktay'ı, Metin Oktay gibi değerli büyüklerimizi, kente iz bırakanları anmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Ruhu şad olsun, ışıklar içinde uyusun.
Çekiyorum. Teşekkür ederim.
Şey döktürürdük ona ya.
Turgay Meto.
Tamam mı ya? Yekta.
4 sene oynadım yani. Bayramı milli de olduk orada ama bunlar ilk profesör olduğu için.